Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün Squad Busters oynuyoruz ve yeni bir taktik keşfettim. Yüksek ihtimal bunu zaten kullananlar vardır ama gerçekten çok fazla işe yarıyor. Tüccarı aldığınızda ve iyi farm yaptığınızda hiç savaşmadan çok rahat şekilde birinci oluyorsunuz. Tabii bunun için yani ona yatkın bir oyun modu lazım. Ganimet artışı buna ne kadar yatkın? Tartışılır ve tüccar verecek mi? O da tartışılır. Aslında tavuk almak mantıklı olabilirdi ama yani altın toplayacağım diye tavuk bende kalsın istemedim. O yüzden şöyle barbarla toplayayım. En mantıklısı o gibi gözüküyor. Şunu da alalım. Tamam, yeterli. Bir Colt aldım. Şu kutuyu da alalım madem yakınız. Hızlı alacağız zaten. Güzel. Bir barbar daha. Güzel, çok güzel. Böyle böyle işte. Böyle böyle kardeşim. Şunları öldürelim hemen bak. Bunlar çok güzel altın veriyor. Bir barbar daha ve füzyon yaptık. Güzel. Şu an botları hiç toplayasım yok ya. Yalan söylemeyeceğim yani. Tamam. Şimdi toplayabiliriz ama. Rahat rahat toplarız. Kafamız rahat toplarız. Çok lazım oluyor botlarda. Çünkü kaçarken falan gerçekten kaçamıyorsunuz bazen ya. Garip şekilde kaçamıyorsunuz yani. Buralarda çok kullanmak istemiyorum botumu. Yani bitirmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi kaçarken falan çok lazım oluyor. Şurada da bir sandık daha çıktı. Hemen ona da gideceğim. Yine Colt alacağım. Çünkü sağlam bir tank almak istiyorum. El Primo değil. El Primo değil. Nita olabilir mesela eğer gelirse. Bakacağız. Şimdilik ağır hasarlı devam. Şu an iyiyiz. Şu an rakibi gördüğümüz yani arkasındaki adamı alırız. Tamam. Colt da var. Güzel. Şuradan altın çıksa be ne güzel olur. Güzel. Bir Colt daha ver bari. İşte bu be. Aslında Mace alasım vardı hani. Bitki toplarız. Altın kasarız diye ama çok önemli değil. Zaten şu an iyi durumdayız. Bir tane tankım eksik sadece. Onu da bulduğumda her şey tam olacak. Her yerde büyü var şu an. Tamam, şöyle sallayayım bir tanesini öylesine. Şuraya doğru bir geçmem lazım. Çünkü orada savaş dönüyor. Şu an biz savaşmalık değiliz. El Primo alalım yani. Başka tank vermedi. Yapacak bir şey yok. Şurada altınlar var. Onları bir alayım ben bedavadan hemen. Hemen toplayalım. Tamam, gidip şunları keseceğim. Şu an sekizinciyiz ama savaştığımızda yüksek ihtimalle çok fena hasar vereceğiz. El Primo'yu da füzyon yapabilirsek çok çok iyi olacak. Tamam, Mace alacağım. Neden aldığımı anlayacaksınız. Yani bir bir alsak bile bunlar arkadaşlar çok işimize yarıyor gerçekten. Çok güzel altın kasıyorsunuz Mace'la. Tamam, şunu da alalım. Şu an yirmi tane botum var bu arada. Şaka gibi, hiç toplamayacağım o yüzden daha. Yani üstlerinden geçebilirim şöyle bir yere giderken. Biraz ortaya doğru yönelelim artık arkadaşlar. Tamam. Çünkü artık tokatlayacak kıvama geldik. Geldik geldik. O kıvama geldik artık arkadaşlar. Çok güzel. Abi sen beni dövemezsin ya. O işler biraz sıkıntı kardeşim. O işler biraz sıkıntı. Tek çarem koltuğu için, Colt olduğu için koltuğu aldım mecburen. Yoksa koltuğu almayacaktım ama kanka ben seni döverim ya bu arada. Döverim, o da biliyor, kaçıyor zaten. Şu an dördüncü durumdayız. Hiç fena değil şu an. Bir iki tane de büyük boss kesmem lazım ama. Onları kesersek tamam. Aa, şurada bir golem çıktı. İksir golemini hemen öldürelim. Şu arkadaş üstteki gelecek mi acaba? Gelmedi. Güzel.
Kanka senin şey çok hasar veriyor. Ben bir farkındayım da zaten senin bana vurduğunda ama bir sıhhiyeci lazım bana şu an. Bu beni alır mesela şu an. Çünkü canları az karakterlerimin. Tamamen o yüzden. Yoksa başka bir sebepten değil. Kanka onları ben toplayayım mı? Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. Şurada da elmaslar var. Onları da alayım. Abi benimkilerin canı çok az. O yüzden şu an fightlamaya korkuyorum, öyle söyleyeyim. Evet. Bu yüzden fightlamaya korkuyorum. Bu arada yakalayamazsın beni kanka. Yakalaman imkansız. Biz boşuna mı yaptık lan bu şeyleri? Botlara boşuna mı topladık? Tamam. Şuradaki altınları bir alayım, hemen bir karakter açalım. otuz saniye var, o yüzden biraz acele etsen iyi olur Meyiş'cim sanki ya. Tamam yeter yeter. Tamam, çok yavaş topluyorsun. Çok yavaş topluyorsun. Bu kadar yavaşlık olmaz şu an. Ama şuradan da elmas çıkacak. Ha, şu elmasları bir toplayalım hızlı. Hızımızla. Biliyorsunuz yedi yüz elli tane botumuz var resmen. Kanka sen şunu bir ye. Aslında güzel de attım ama ölen olmadı. Beşinci duruma düştüm şu an. Seni biraz döveyim mi? Tamam. Son anda üçüncü oldum, evet. Beşinciydim üç saniye kala. Bir saniye kala üçüncü oldum. İyi başladık. Böyle devam etmemiz lazım. Mesela tam tüccarlık el bu. Ama tüccar verir mi emin değilim ya. Galiba vermez. Nit aldım çünkü ağaç kesmemize gerek yok. Pinyataları öldürerek yeterince altın kasacağız. Ağaç kesmeyle kim uğraşacak şimdi ya? Böyle bir etkinlik varken dediğim gibi ağaç kesmeyle uğraşmanıza hiç gerek yok. Hemen şu Colt şurayı da temizledik abi, çok güzel. Saldır saldır, kutulara saldır. Aynı ver ama hep farklı verdin üç tane. Abi hiçbir aynı değil lan. Vallahi hiçbir aynı değil. Keko aynı versene. Şunları da alayım. Sandığı sonra açarız ya. Ben şunları bir temizleyeyim hızlısından. Şunu al. Tamam. Adam da tüccar var mesela. Ulan bana da bir çıksa gerçekten şov yapacağım. Tüccar şov yapacağım size. Barbar ver. Çünkü tank lazım kanka. Kanka onu ben alacağım senden. Kusura bakma. Bakmıyorsun değil mi? İnşallah bakmıyorsundur. Bu arada sen beni sıkıştırdın mı sanki? Neyse. Sıkıntı yok. Barbar aldım çünkü füzyon yapabilirim diye. Sandığın fiyatı düşer diye aldım tamamen. Başka bir şeyden değil yani. O an onu o kadar nasıl hızlı düşündüm bilmiyorum ama düşündüm bildiğiniz. Hemen. Abi barbarı yeni yaptık. Gözünün yağını yiyeyim ya. Barbar alacağım mecbur. Dedim ki bu Greg'lik bir harita değil çünkü. Yeterince altın kasabiliyorum. Hiç gerek yok Greg'e. Çok kötü pikler verdi oyun bana ya. Gerçekten oyun beni mahvetti şu an. Vallahi mahvetti. Kanka şunu bir yesen elektriği. Sonra ben üstüne geleyim senin. Seni bir öldüreyim. Ne dersin? Abi dur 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 lan dur. Adam güçlüymüş oğlum. Bu kadar güçlü olmasını beklemiyordum. Yalan değil şimdi. Az sıhhiyeci geldi. Güzel. En azından şu karakterlerimi kurtarabilirim diye düşünüyorum. Umarım yani.
Tamam. Nita'mız ölmüş. Nita'mız orada gitmiş. Şimdi bir Colt çıkarsa comeback. Abi çok güzel. Çok güzel. Sıhhiyeci de canları fullüyor orada. Güzel. Farm farm. Ya şurada bir tüccarım olacaktı var ya şu an arkadaşlar. Öyle bir elmas kasmıştım ki size anlatamam ya. Gerçekten o tada varınca full tüccar alıyorsunuz. Her gördüğümde alıyorum mesela tüccarı artık. Önceden yüzüne bakmıyordum. Onu keşfettiğimden beri sürekli alıyorum. Geçen normal bir oyun modunda dört yüz elmas yapmıştım hatta. O öyle bir farm oluyor. Ee, bo, bo diyorum şey aldım. Mantıklı olanı aldık orada. Nita lazım çünkü bize şu an tank lazım. Tank. Tamam. Farmımız fena değil. Farma devam abi mecburen yani. Yoksa başka çaremiz yok. Buz büyücüsü alacağım. Şunu da atacağım. Süper dondurma çok daha iyi çünkü. Rakip öyle bir yavaşlatıyor ki. İçinden geçiyorsunuz rakibin. Rakip kendine gelene kadar. Abi şurada sandık çıktı, hemen geri dön. Sıyıcı alacağım yine. Can bassın bize. Full can bas abi. Full can bas. Tamam. Bak şunu biraz öldüreceğiz burada, evet. Normalde öldüremezdim mesela. Süper dondurma sayesinde odamı alabildim orada. Bir karakterim de olsa aldım yani. Orada biraz toparlamamı sağladı o da. Abi bana atlama be. Kaju'yu öldürmeyi çok istiyorum ama burası bu kadar kalabalıkken intihar gibi bir şey olur Kaju'yu öldürmeye çalışmak. Zıplama artık. Artık zıplama. Bir de karakter seçimi geldi son anda. Bak geliyor. Ya yamla, yamlayanlar çok arkadaşlar. O yüzden işte diyorum hani Kaju'yu almak intihar olur diye. Abi şu ortadakini öldürdüler. Ben şöyle bir iyileştirme basıp şunları bir alayım şuradan. Çok güzel elmas kazanacağız çünkü buradan. otuz saniye var. Abi elmas, bakın bundan bahsediyorum işte. Ya şurada bir tüccarım olsaydı anasını ağlatmıştım ortalığı. Gerçekten anasını ağlatmıştım yani. Tamam. Oo, sağlam çıktı bu adam. Bu adam sağlam çıktı. Tamam. Şunu da öldürelim. Güzel. En kötü dördüncülük alırım diye düşünüyorum ya. Yani yakınız çünkü çok uzak değiller bana. Tamam. Abi yok, dördüncü kaç lan? Kaç elmas abi dördüncü? Yok olamadık anasını satayım. Önümde bir tonla elmas var, gördünüz değil mi arkadaşlar? Bunun başında tüccar dedim diye oyun resmen tüccar vermiyor abi. Bildiğiniz vermiyor yani. Her oyun modunda da iş yapıyor aslında tüccar. Ben tüccar görmedim kutularda. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten olamaz yani. Abi iyi ki Greg seçmişim. Son anda değiştirirdim zaten Greg seçmeseydim de. Önümde iki ağaçla başlamam inanılmaz güzel oldu ya. Hiç farmla vakit kaybetmiyorum bile şu an. Hemen şuradan Colt alayım. Hasar lazım çünkü başta biliyorsunuz. Şimdi gelmişken öldürelim. Ya zahmet olacak biraz bizimkilere ama. Ee, Colt alacağım. Çünkü neden olmasın. Kanka sizi de bir öldüreyim hızlıca. Zaten hızlı öldürüyorum. Çok da hızlı öldüremiyorum şu an ama şu an için iyi diyebilirim.
Colt çok işe yarıyor bu aşamalarda. Gerçekten fazlasıyla işe yarıyor. Greg alacağım çünkü aynı olması lazım. Şu ağaçlar da bir yenilense çok tatlı olacak artık. Ama bir türlü yenilenmedi. Tamam, şu sandığı ben açayım kanka, kusura bakma. Greg alacağım. Abi şu ağaçlar alttaki yenilensin artık ama. Artık yenilen, gözünün yağını yiyeyim ya. Colt ver. Vermedi. Hiç şaşırtmadı. Barbar alalım. Burada ağaçlar varmış. Şunları bir keselim. Güzel. Yapıştır Greg abi. Yapıştır abi. Felaket farm yapıyorum şu an. Gerçekten çok güzel farmlıyorum. Ama her zaman farmlamak işe yaramıyor tabii. Yani her zaman farm işe yaramaz. Normalde. Kanka ikinizi birden alayım ben sizin. Vallahi alırım ha. Ciddiyim, alırım yani. Kanka sen öldün be. Tavuk aldın ama yine öleceksin. Öleceksin yani. Kusura bakma. Abi Colt. Colt biraz düşündüm hangisinden, hangisinden eksik vardı diye. Barbar. Oo çok güzel oldu be. Vallahi çok güzel oldu şu an. Şunları böldürelim. Güzel altın veriyorlar. Ee, ağır silahlı alacağım. Tanktan dolayı tamamen. Tamamen tanktan dolayı biraz sert olmak istiyorum çünkü. Yine ağır silahlı verdi. Çok güzel oldu bu. Şunu alalım. Hızlı alırız diye umuyordum ama çok da hızlı alamıyoruz şu an. Yani ne bu kadar yavaş oldu bu. Aslında hasar da var. Neyse şu an için normal diyelim. Geçelim, ne yapalım. Ee, ne alacağım oğlum ya? Colt alayım tamam hadi. Tamam Colt alayım hadi, hasar olsun. Yani ne diyeyim? Kendimi avutuyorum işte bir şekilde. Bir tane de sıhhiyeci lazım aslında. Şu an birinci durumdayız. Daha da iyi olabiliriz şu an. Ağır silahlı bir füzyon yaptık. Sıhhiyeci alasım vardı. Ama ağır silahlıyı mecburen aldım. Derken çok güzel şeyler oluyor şu an. Kanka o kadar kaçmana gerek yoktu ya. Sakin. Sakin ol. Tamam. Güzel. Şunu biçerim aslında abi de. Biçemedik anasını satayım. Herif dövdü beni resmen. Şunu alın. Hızlı alın. Hızlı alın. Sığıcı güzel can basıyor. Sığıcı güzel can basıyor. Sen şu elektriği bir ye bakayım. Çok güzel. Teşekkür ediyorum kardeşim o şeyi aldığın için. O, onu öldürdüğün için çok ama çok teşekkür ederim sana. Ben seni alırım kanka. Kankam ben seni alırım bak. Alırım. Alırım değil mi? Alıyorum. Alırım dedim ben sana ama. Çok zorluyorsun şansını. Abi az daha barbarım ölüyormuş ya. Füzyon barbarım hem de. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Bir tane daha hemen alalım da bari. Canımız hızlı yenilensin. Ee, öfkem var ama barbarımın canı çok az abi. İlk savaşa girdiğim an barbar ölür. Ondan çok korkuyorum şu an. Buz büyücüsü alacağım. Çünkü süper dondurma için tamamen. Şimdi bir savaşa girdiğimizde çok fazla iyi olacak bizim için.
Çok güzel. Abi biçiyorum be. Vallahi biçiyorum ha. Öl öl. Öl öl. Kanka zorlama şansını, öl işte, yat aşağıya. Oo, oo, oo. Dur dur. Dur dur. Ben zaten birinci durumdayım. Benim bu savaşlara ihtiyacım yok. Durun. Araya aldılar beni ya. Abi ben ikinci mi olacağım lan? Yok tamam, benim zaten elmasım bayağı bir var. Kafamız rahat şu an bizim. Şu an bizim kafa rahat. Öyle canım seni alıyorum arkadaşlar. Canım hangisini çekerse onu alıyorum vallahi. Kanka seni öldürürüm ben ya. <laughs> Her geleni biçiyorum abi. Her geleni biçiyorum. Kanka sen de öl. Sen de öl. Alayınız ölün lan. Bildiğiniz Polat Alemdar gibi dolaştım arenada gerçekten. Polat Alemdar gibi takıldım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Söylediğim şeyi gösteremedim. Aslında siz üç maç gördünüz ama ben daha fazlasını oynadım. Onlarda da tüccar gelmedi maalesef. Umarım bir dahaki videolarda o taktiği size göstereceğim. Zaten taktiği söyledim. Tüccar alıyorsunuz, farm yapıyorsunuz. Tamamen farm. Kimseye bulaşmadan farm yapıyorsunuz. Dediğim gibi umarım bir dahaki videoda onu ben size göstereceğim. Maalesef oyun bugün dedi ki sana tüccar yok kardeşim, sen başka şeyler oyna dedi. Biz de öyle yaptık. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.